Bir varmış bir yokmuş. Günler hafta, haftalar ay olmuş ve kış gelmiş. Kış mevsimi gelince arpacı kumrusu kara kara düşünmeye başlamış. Niye mi düşünüyormuş? Kış gelmiş, hoş gelmiş ama arpacı kumrusunun ne evi varmış ne de yiyeceği. Bütün bir kışı nasıl geçireceğim diye düşünüp duruyormuş. Bir yandan da kendisine kızıyormuş. İlkbahar ve yazda hava çok güzel diye eğlendim. Sonbaharda yağmuru izledim durdum. Sonunda kış geldi. Beni kim yanına alır, kim bana merhamet eder? Aslında arpacı kumrusu zamanını iyi değerlendirseymiş bu hallere hiç düşmeyecekmiş. Olan olmuş bir kere. Artık üzülmeyi bırakmalı, yaşamanın bir yolunu bulmalıymış. Başını sokmuş kanadının altına ve Allah'a dua etmeye başlamış. Allah'ım, yaptığım bu yanlış hareketten dolayı beni affet, bana merhamet et. O sırada önünden kara tavuk geçiyormuş. Arpacı kumrusunun bu duasını işitmiş, çok üzülmüş. Sanki bir şey duymamış gibi yanına yaklaşmış ve sormuş. Hayrola arpacı kumrusu, ne düşünüyorsun öyle kara kara? Arpacı kumrusu utanarak anlatmış sıkıntısını. Ah kara tavuk, ben düşünmeyeyim de kim düşünsün? Ne üst var ne baş, böyle giderse işimiz yaş. Daha çok meraklanmış kara tavuk. Öyle mi? Peki bütün yaz nerelerdeydin? Yoksa hasta mıydın? Hasta değildim, demiş arpacı kumrusu. Ama kış hiç bitmez sanıyordum. Bir de baktım yaz gitti, sıcaklar bitti, lapa lapa kar yağmaya başladı. Zamanımı iyi değerlendiremediğim için şimdi aç kalacağım, diye üzgün üzgün konuşmuş. Kara tavuk bilgiç bilgiç başını sallamış. Keşke öyle yapmasaydın. Çalışsaydın Allah sana hem yiyeceğini gönderirdi hem de evsiz kalmazdın. Arpacı kumrusu, aa, bunu bildiğim halde böyle bir yanlışa düştüm. Şimdi de beni çok seven Rabbime dua ediyorum. Belki bana acıyan birisini gönderir de bu kışı atlatırım en azından, demiş.
Kara tavuk heyecanla, "Benim bir fikrim var. Gel bize gidelim. Arkadaşlarım kabul ederse kümeste sana da bir yer buluruz. Havalar ısınıncaya kadar bizimle yaşarsın," demiş. Bu fikri arpacı kumrusu çok beğenmiş ama biraz nazlanmış. Çünkü kümestekiler onu kabul etmezlerse çok üzülürmüş. Bilmem ki, ya beni kabul etmezlerse, ya beni sevmezlerse, sen yanlış yapmışsın, git yanımızdan derlerse diye endişesini dile getirmiş kara tavuk. Kara tavuk, "Sen hiç merak etme, benim arkadaşlarımın hepsi çok anlayışlıdır. Sana merhamet ederler. Hadi gel benimle," demiş. Arpacı kumrusu sonunda kabul etmiş. Kara tavukla birlikte kümesine gitmiş. Kümestekilerle tanışmış, arkadaş olmuş. Kendisini kabul ettikleri için hepsine teşekkür etmiş. Bir daha da zamanını hiç boşa harcamamış. Her işini tam vaktinde yapmış.